Bugün sizlerle birlikte e, Pogo hmm, simülatör oynuyoruz. Bakın. Bu ilk olan hepinizin bildiği olan Pro Stitch V R Demir Bambu ve arabalı uzay bundaydım, şimdi demirdeyim. Ve on milyon yapmaya çalışıyorum. Ama ve teleport bir altı sekiz milyon baktığımızda Mart'ta böyle. Bir de size bunu isterseniz dünyada göstereyim arkadaşlar. Tamam, gidelim tekrardan benim kendi dünyama. Dünya nerede? Evet, tamam. Kendi dünyam Mars'a da geri dönebiliriz. Gösterdiysem. Ama Mars'a geldi bize bir bir bir. Maşallah maşallah. Bizim küçük böyle geliyor. Evet. Böyle olur arkadaşlar. Bu videoda amacımız buradaki bir şeye ulaşmak ve bir milyon ama on milyon şey o gold ama gold ise bir şey sonra bir şey oluyor işte bir milyon son doksan milyon kaldı maşallah. İyi olmuyor yani doksan milyon. Ne? Yok. Neyse daha bekleyeceğiz. Akşama da bu sürebilir bu arada. Ben ona kadar bir tane sorular sorayım. Rabbit'im daha sonra yoksa Roblox mu? <laughs> Şaka şaka. Evet arkadaşlar, bir tane Roblox'ta bir oyun var. O da Roblox. Hiç beni gülmedi çünkü biliyorsunuz. Arkadaşlar bu videoyu izleyen Mister Beast varsa abi yüz milyon dolar gönder. Ev yüz on bir. Evet. iki milyon önce direkt bir tane son bir milyonum kaldı. Yok iki milyona yapıyorum, on milyon oluyor. Yani anca bu. Onu da yaparsam gidiyor abi. Şuna bak, dokuz milyon anca geldik. Neyse en azından daha çok bir şey açıyor da daha çok var oraya hemen. Onun için gold lazım arkadaşlar ya. Oyun lider tablosu var mı? Var. Bakalım bir ben neyim dokuz milyon.
Oğlum oyunda te- ben mi varım? Enzo Eymen. Arkadaşlar başka bir server'a mı gitsek ya, burada iki kişi var. Geri de server'da herkes çıktı mı? İnanamıyorum. Server sonra tamam iki milyon daha yapıyoruz arkadaşlar. Sonra videoyu kapatıyorum. Çünkü hiç uzuyor. iki milyon falan kadar ben beş kişi olursa video kapatmıyorum. Ve yüz, yüz like gelir. Niye bu kadar söyledim bilmiyorum çünkü planımı anlamışsınızdır hepiniz. Evet. Evet, kim beni seviyor? Abone olsun. on dokuz abonem var. Herkes olursa ilk kere. Çok abone var. Teşekkürler. altı milyon ben. Evet. Vallahi artık bir para alacağım, basacağım. Yeni taktik bu arkadaşlar. Al. Hı. Bas. Evet, yeni taktik bu. Al. Bas. Böyle çok saçma oluyor ya. Ben dört milyon yapayım mı? Değil mi? Ya anladım. iki milyon bir şey yaptırıyor. Bakın. Aman yavaş. iki milyon bir şey yaptırıyor. Evet. on milyonu. Bir de arkadaşlar kimler fark etti? Şey. Şurada yazıyor. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bak şu Allah üç. Bir dakika. Ne? Enzo ile ben vardım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kişi var. Aslında dokuz bir de var ve o en son. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Diğer, diğer videoyu un, izlemeyi unutmayın. Bye.